Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da e, birçok video serisi çekeceğim. E, bu da bahçemizdeki meyve ağaçlarıyla ilgili. İlk önce cevizden başlayacağız. Gördüğünüz gibi bu ceviz e, çekirdekten yetişme, aşısız, yayvan bir şekilde gelişen Bitlis cevizidir. Ben bu cevizi bakın yaklaşık iki metreden dallandırmıştım. Ona rağmen ağaçların kollarını görüyorsunuz. Yere neredeyse yarım metreye kadar indi. Yayvan bir şekilde yetişir. Kazık köklüdür ceviz. Ee, arkadaşlar cevizin ömrü yaklaşık yüz elli ile dört yüz yıl arasında olduğu söyleniliyor. Meyvesi olarak da çok değerli bir ağaçtır. Çünkü cevizde C, B, B altı vitamini, E vitamini, kalsiyum, demir, magnezyum gibi mineraller de bulunmaktadır. Ayrıca cevizin ağırlığının yüzde altmış beşi yağ, yüzde on beşi de proteindir. Cevizin içinin boş olmasının sebeplerine gelince arkadaşlar, ceviz yetiştirdiğim zaman hobi bahçesi için konuşuyorum. İki neden olabilir. Birincisi sulama eksikliği. İkincisi aşırı meyve tutmasından dolayı besleyemediği için içinin boş olma olasılığı vardır. Ceviz anavatanı birçok yer söyleniyor ama ağırlık olarak Çin ve İran olarak söylenmektedir. Genelde ceviz arkadaşlar yazın sıcak, kışın ılıman bölgelerde yetiştirin. Oralarda olur. Ha, şu da olabilir. Kışlama ihtiyacından dolayı belli bir sıcaklığın altındaki bölgelerde de kışlık ceviz yetişebilir ama verimi az olabilir. O bölgelere de ona göre cevizler seçmeniz lazım. Geç uyanan e, cevizler seçmeniz lazım. Ayrıca yine açık bölgede ceviz yetiştiriliği yapacağınız zaman e, rüzgarlı bölge ise rüzgarlardan ve soğuktan korumak için rüzgar kırıcı olarak cevizin etrafına çam, mezarlık çamı ve benzeri şeylere dikerek rüzgar kırıcı görevi yapacak bir şekilde en azından kuzey cepheden kapatmanız gerekiyor ki gece ve gündüz sıcaklıklardan olumsuz etkilenip de yanmasın.
Söylenenin aksine ceviz arkadaşlar suyu sever. Suya yakın ya da sulu bölgelerde ceviz dikin. Sulamaya mutlaka özen gösterin. Biraz önce söylediğim gibi sulamazsanız ceviz iç dolgunluğu olmaz. E, tutar ama e, sulama yapmadığınız için ceviz iç dolgunluğu olmaz. Ayrıca budamaya gelince arkadaşlar, dediğim gibi yayvan dik, yarı yayvan olarak e, yetişir cevizler. Tek budama şekli söyleyeceğim ben size. İç bölgelerden, yukarıdan, tepeden, bakın ben açtım. Bakın görüyorsunuz. Tepeden açarak hava almasını ve e, hava alması dediğim şu rüzgarın dallar arasında dolaşmasını sağlayacak şekilde. Bir, bir de e, güneş vurduğu zaman cevizin gövdesine mutlaka değmesi lazım güneş ışınlarının. O şekilde budama yapın. otuz santimden küçük dalları budarken kesmeyin. İnce dalları almayın. Çünkü bunlar e, gereksiz budamalar. Ceviz budayacağınız zaman mutlaka kollardan, büyük kollardan kesin. Aşağıya daha çok yayvan şekilde sürdüğü için yaşam alanınızı kısıtlayan dallar kesin. Ona özen göstermeye çalışın. Dediğim gibi otuz santimden küçük ve ince dalları kesmeyin. İç budaması yapın. İç budaması dediğimde bu üst taraflardan alarak cevizin nefes almasını sağlayın. Sülfür asit salgılar. Bu da diğer gazlardan ağır olduğu için bu da diğer gazlardan ağır olduğu için yerdedir. Yani cevizin altına çöker. Burada oturduğunuz zaman da bu da size sersemleme duygusu, bir hoş duygusu yapar. Bundan dolayı bahçenize benim tavsiyem birden fazla ceviz ekmeyin. Bir tane ceviz yeterlidir hobi amaçlı. Onu da bulabilir iseniz bodur, yarı bodur cevizlerden edinin derim. Ceviz hastalıkları var. Birçok hastalığı var. Bunlardan ceviz antrakozu, ceviz yanıklığı, kök boğazı, kök çürüklüğü gibi hastalıkları vardır. Ya ben e, hobi bahçesi için konuşuyorum. Kimyasal ilaçlamaya karşıydım ama birçok denemelerde yaptım. Doğal olarak hiçbiri etkili olmadı. Bundan dolayı ben şunu tavsiye ederim size. Cevizlerde arkadaşlar, cevizler için söylüyorum. Şubat ayı içinde Şubat ayı içinde yüzde bir buçuk ile iki bordo bulamacı yaparak dalları, gövdeyi yıkayacak şekilde ilaçlayın. Bunu ikinci bir tekrarlaması da Mayıs Haziran'da. Başka bir ilaçlamanıza gerek yok. Suyunu verdiğiniz sürece, budamasını yaptığınız sürece cevizde başka bir ilaçlamaya gerek yok.
Ya söylemiştim, ceviz sülfür gazı yayın, yayar. E, bu da e, dedim ya, dibe çöktüğü için, ağır gaz olduğu için insan hayatını biraz olumsuz etkiliyor ama onun dışında tabiata, doğaya çok faydası var. Ozon tabakasının düzenlemesinde, düzeltmesinde çok etkilidir bu gaz. Bundan dolayı da ceviz hayatımızda önemlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevizle ilgili söyleyeceklerim bundan ibaret. Ee, söylediğim gibi Şubat ayında bir, Mart, e, Mayıs, Haziran ayında bir olmak üzere iki kez bordo bulamacı attığınız zaman yüzde bir buçuk iki oranında yıkadığınız zaman cevizde başka herhangi bir hastalığa yakalanmazsınız. Sulamayı da taç etrafında yaparak sulama yapacaksınız. Ayrıca aşılamalarda arkadaşlar yine kalem ve göz aşıları olmak üzere iki çeşit aşı da kullanabilirsiniz. Kalem aşısını Mart, Şubat Mart aylarında, göz aşılarında yine yeşil gözlerde Mayıs, Haziran aylarında ters T göz aşısını tavsiye ederim. Çünkü acı su salgılayan bir ağaç, meyve. Ters T göz aşısı yaptığınız zaman e, salgılanan su aşı yuvasını yakmaz ve böylece de aşınızın tutma olasılığı daha fazla olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.